Selamünaleyküm dostlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün traktör dünyasının kalbinden, Antalya, Alanya'dan sesleniyorum. Çayınızı kahvenizi alın. Şöyle bir traktörler hakkında muhabbet edelim. Bugün sizlere beş tane traktör göstereceğim. Hepsi ikinci el ama sıfır ayarında. Hepsi de Antalya, Alanya'da bulunan Çelikoğlu Traktör Galerisi'nden. İlk olarak karşımıza bin dokuz yüz doksan üç model Türk Fiat elli dört C çıkıyor. Yahu bu traktör artık klasik oldu. O yıllarda üretilip de hala tarlada çalışan az makine kaldı. Bu traktör, bu modeli ise ilk sahibinden, ilk plakalı, ilk ruhsatlı. Fiyatı da dört yüz on bin T L. Bu traktörde hidrolik direksiyon var. Motoru pırıl pırıl. Vites geçişleri tereyağı gibi. Boyası orijinal. Muayenesi de Mart iki bin yirmi sekize kadar geçerli. Gövdesi diri, on numara. Şöyle gönül rahatlığıyla söyleyebiliriz ki bu traktörün seveni, hayranı çok. İncelediğim ikinci traktör ise bin dokuz yüz doksan model Türk Fiat altmış elli altı. Şimdi bu modelin yeri ayrıdır. Eski bu traktör hemen hemen her köyde vardır ve hala da kullanılıyor. Bu seri doksanların yıldızıydı arkadaşlar. Bu traktörde damla boya yok. O derece temiz bir traktör ve orijinallikte. Tek bir fırça darbesi bile görmemiş haliyle de o derece orijinal. Abartısız söylüyorum, traktörün egzozu bile fabrika çıkışı. Hidrolik direksiyon, lift otomatik, dört lastik sıfır ayarında. Traktörün motoru da gayet diri durumda. Fiyatı ise üç yüz seksen beş bin T L. altmış beygirlik güç, sekiz ileri iki geri vites. Al, yağ suyuna bak, yıllarca keyifle kullan derler ya, öyle bir traktör. Üçüncü incelediğim traktör iki bin on iki model New Holland T T elli beş. Yeni nesil ama fiyat performans canavarı. beş yüz bin T L satışa çıkartılmış olan fiyatı. Bu traktörde turbo intercooler motor, iki çekerli, beş yüz kırk yedi yüz elli çift devir kuyruk mili mevcut.
Türkiye'nin en uygun fiyatı diye de iddialı bir açıklaması var arkadaşlar. Yani siz ne düşünüyorsunuz bilmiyorum ama en uygun fiyatı diye özellikle belirtilmiş. Traktörün motoru sağlam. Ön lastikler sıfır. Arka lastikler fabrika çıkışı. Yani çok fazla çalışmamış, belli ki hafif işlerde kullanılmış. elli beş beygirlik bu T T elli beş, yakıt konusunda da cimridir. Bilen bilir. Gelelim iki bin model New Holland elli dört C Special'e. Bu traktör adeta nazarlık. Full orijinal. Sadece boyalı. Sadece jantlar boyalı denmiş. Yağ bakımı, fren balatası yeni. Motoru taş gibi. Yürüyüşü muazzam. Fiyatı ise beş yüz kırk bin T L. elli dört beygir, sekiz ileri iki geri. Hem bahçede hem de tarlada farkını gösterir. Hakikaten de boncuk gibi duruyor. Arkadaşlar bu küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum devam etmeden önce. Bu videomuz kesinlikle reklam videosu değildir. Herhangi bir reklam anlaşmam da yoktur. Sadece videoları inceliyorum ve sizlere en doğru, en net bilgileri paylaşmak için bu videoyu hazırladım. Şimdi beşinci makinemiz incelediğim. iki bin on model New Holland T T altmış beş B Junior. altı yüz on bin T L'den satışa çıkartılmış durumda. Bu makineye dillere düşeceği seninle şampiyon diye de isim koymuş. Neden? Çünkü temiz, o derece temizlikli bir traktör. Turbolu motor var. altmış beş beygir güç. sekiz ileri iki geri vites. Muayenesi yeni, lastikleri diri. Mekanik olarak sıfır masrafsız. Değerini bilen için tam bir reşat altını. Evet dostlar, bugün beş farklı traktöre baktık. Fiyatlar üç yüz seksen beş binden başlıyor, altı yüz on bine kadar çıkıyor. Ama her biri dolu, temiz, alınabilir makineler. Eğer dikkatinizi çektiyse makinelerde orijinalliğe dem vurdum. Bunu da belirtiyorum. Fiyatlarını ise siz değerli izleyicilerimize, takipçilerimize bırakıyorum. Acı hani pahalı mı, ucuz mu? Bana uygun gibi geldi. Sadece gibisini söylüyorum. Tabii ki değerli takipçilerim en doğrusunu siz biliyorsunuzdur piyasada olarak.
Şunu unutmayın. Traktörde kağıt değil, kondisyon önemlidir. Motorun sesi, vitesin geçişi, gövdenin diriliği. Bu makineler o konuda sınıfı geçmiş gibi görünüyor. Çünkü hepsi modelli traktörler. Bu tür videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı, beğen butonuna basmayı unutmayın. Yorumlara siz de yazın. Bakalım sizin köyde hangi model daha çok tutuluyor? Benim küçüklüğümde en çok etrafımda gördüğüm traktörler Massey Ferguson iki yüz kırktı arkadaşlar. Açık ve net söylüyorum. Herkes derdi çok patinaj tutuyor, işte çok şey değil falan ama arkadaşlar Massey Ferguson iki yüz kırk S'ti. Herkes de bu traktörden vardı neredeyse etrafında. Birkaç e, istisna Ford traktör hariç, birkaç istisna Türk Fiat dört yüz seksen ve altı yüz kırk hariç çoğunluk ağırlıklı olarak Massey Ferguson iki yüz kırktı. iki yüz seksen beşlik bile yoktu, iki yüz kırklıktı. Nedenini de siz değerli takipçilerimize bırakıyorum. Aslında ben biliyorum. Ama videomuzun konusu o değil. Ama gene de merakta da bırakmak istemiyorum. Çünkü az yakar, yerli üretim kırk dokuz beygir. Orta büyüklükteki bir çiftçinin tamamen işini görebilecek bir traktör olduğu için öyleydi. Bak peki sizin oradaki traktörler de gerçekten hangi amaçla tutuluyor? Ucuz olduğu için mi yoksa işine yaradığı için mi? Buradaki tüm cevaplarınızı yorumlara bekliyorum. Bir sonraki videoda belki de sizin traktörünüzü anlatırım. Neden olmasın? Bunun için kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Eğer kanalımıza abone olursanız en son, en yeni videolarımızdan ilk önce siz haberdar olacaksınız. Tamamen de ücretsizdir. Hem de bana destek olarak hem motivasyon hem de kanalımızın büyümesi açısından çok büyük önem taşıyacaktır. Bir sonraki videomuzda görüşünceye kadar hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Bereketli hasatlar dilerim.